Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün annem karakterimi yapacak PK XD'de. Videoya geçmeden önce size şunları söylemek istiyorum. Yanımda Latte, Kapibara veya başka bir kanal peti yok. Çünkü yılbaşına özel bir kanal petim var. Ve yılbaşına özel kanal petim kurabiye. Ve arkadaşlar burada kanal karakteri olarak seçtiğim karakter şu an üstünde değil. Çünkü yılbaşına özel kanal karakteri de hazırsanız annemin yanına gidelim. Ama önce karakterimizi sıfırlayalım çünkü annemi karakter yaptırıyor. Anne, karakterimi yapar mısın? <laughs> Geldim.
Geldin mi yine?
Şimdi önce dur, bu değil. <laughs> Saç seç. Böyle kaydırabilirsin başka bulmak için. Seç bakalım. Bu mu?
Evet.
Tamam. <laughs> Şimdi üst seç. Fark ettin mi? Bir şeyler eklenmiş. <laughs> Daha önce de yaptırmıştım bunu. Evet, devam edebiliriz. Şimdi üst seç. Hani bu arada şu altında teklifleri gör yazanları alamıyorsun.
Biliyorum.
Doğru söylemiştim. <laughs>
Deneyeceğim bakayım. Deneyeyim.
Seçiyor. <laughs> Ay pardon.
Elimdeydi pardon.
Saçını değiştirdin yanlışlıkla sana. Dur düzelteyim senin için. Heh, bir şey olmaz bu arada. Al. Birazcık kaydırmıştın aşağı.
Evet bakayım bir de şunu da deneyeceğim.
Onu da mı deneyeceğim? Tamam.
Oldu, fena değil.
Tamam o zaman bunu mu seçeceğim?
Bir şöyle bir göz gezdireyim bakayım bakayım.
Tamam.
Şu nasıl kırmızı yılbaşı şeysi yapalım.
<laughs> Olur.
Olsun bu olsun. Karışık olsun.
Tamam. Şimdi alt seç.
Ha, bunun eteği midir?
<laughs> Yok, farklı paketler. Ama bir tane de paket.
Bak yılbaşı şeyi yapmışlar hakikaten.
Evet, yılbaşı ama bununla bu takım değil sadece.
Hı hı. Oldu mu böyle?
Valla beğendiysen oldu. Zaten senin karakterin olacak öyle.
Dur farklı. <laughs>
Bu mu? Bunu mu istiyorsun?
Bitireyim bakayım.
Tamam.
Yeşil nasıl olur?
Ben onu sevmiyorum gerçekten. Ama tabii senin karakterin olacağı için beğenmedim.
Beğenmedim. Tonu uymuyor.
Bak bunun takımı.
Ha.
Evet.
Balo elbisesi olsun. Kız olsun böyle, kız süslü olsun. <laughs> Barbie gibi. <laughs>
<laughs> Tamam.
Hatırlıyor değil mi? Barbie elbisesi dikmiştim sana.
Hatırlıyorum.
İstiyorsan o siyah pantolon da olur, bu da olur. Hangisini diyorsan.
Anne senin karakterin olacak bu. Tamam bu.
Ben bunu sevdim ya.
Tamam. Şapka istiyor mu? İstiyor musun? Ona göre isteğe bağlı seçiliyor çünkü bu.
Benim şapka mapka nasıl oluyor? Çok çirkin oluyormuş.
<laughs> Sevmedin mi?
Şu nasıl?
Valla bence bu güzel. Tabii istiyorsan seç.
Hmm.
Büyük şok. Kayseri'deki klip çekimi sırasında Onur Akın talihsiz bir olay yaşadı. Ünlü sanatçıya at çarptı.
<laughs> Şirin şapkası.
Kayseri'nin gök atlarıyla meşhur Hürmetli köyünde son şarkısına klip çeken
Yok ya. Ne bileyim, bilemedim.
Seçmeyeceksin mi? <laughs> Boynuz.
Olsun bu olsun ya.
Tamam. Kulaklık istiyor mu veya küpe?
Küpe küpe olur belki.
Küpeleri göstereyim. Böyle bir tane küpe var. Sonra bu var, tek kulaklı ve görünmüyor saç. Bak şurada.
Hı.
Sonra bu var ama bu saçtan dolayı birazcık az görünüyor. Bak şöyle kenarda.
Ha, az da olsa takalım ya.
Bir de bu var. Ama ben bunu sevmiyorum. Bak.
Şunlar da var.
Ha, pardon, bir de bu var.
Bu güzel oluyor ya.
Tamam.
Süslü olsun.
<laughs> Tamam. Eldiven istiyor musun? Bazı böyle süslü eldivenler de var. Soğuktan korunmak için takılan minnoş eldivenler de var.
Ünlü şarkıcı Giyesim Var adlı şarkısının klip çekimi sırasında dengesini kaybetti.
<laughs> Kız o nasıl gülüş? Arabana arabam.com diğerinde drink sat.
Alttakiler para olanlar paralı mı?
Yok kız, bak şurada.
Oradan alıyorsun yani sonuçta.
Ha, bak şuradaki oyun parasıyla alınıyor. Ama oradaki eldivenleri ben pek seviyorum denilemez. Ama tabii ki sen beğenirsen alabilirsin. Valla bence o güzel.
Küpeler ne? Tarzı acayip üstüyle alakasız oldu da.
Kılıcını çekmiş, Seferoğullarına hücum ediyordu.
Şunu
O robot kol. <laughs> Kutudan çıktı bana da, ben almadım onu.
Yerinde dur şarkılarıyla yaza damga vurdular.
Yerinde dur.
Demet Akalın ve Sefo.
yeni yıl konsept olsun hadi.
<laughs>
İstiyorsan çıkartabilirsin, bilmiyorum. Kalabilir.
Beğendin mi sen?
He.
Tamam o zaman kalsın.
Bir de ayakkabı vardı.
Ayakkabı. <laughs> Ha, bir de ayakkabı var.
Vardı, vardı, bir de o vardı.
Vardı vardı. <laughs>
Yerinde dur şarkısıyla muhteşem bir başarı yakalayan iki isim başarıyı ödülle taçlandırdı. Platin plak ödülü onlara çok yakıştı.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam. <laughs> Gözlük istiyor musun? İsteğe bağlı seçiliyor bu da.
İlk sorumuz yaza damga vuran o şarkı.
Ne?
Böyle değişik bir gözlük.
Aa.
<laughs> Ben mi? Sinek. <laughs> Sinek. Niye öyle bir şey var?
Şimdi diyorum ki mesela Nisan'da yapacağız abla yeni şarkıyı. Diyorum ki Demet abla 2 yap diyorum şarkının adını. Çünkü gerçekten hani çok kısa zamanda biz zaten ilk hatırlıyor musun? Teaser'ı koyduk akşamına. Biz bile inanamadık yani bu kadar çabuk sevilmesine.
Seçiyorum.
Hani ben hep söylüyorum işte diyorum Faik bebekleri dilinde böyle popo sallıyorlar falan.
Bakalım.
Olsun mu?
Beğendin mi?
Geri götürdü diyor.
Eh.
Yeah mi?
Eh.
Tekrar böyle pırlanta günlerimi geri getirdi.
Uyumsuz bunu. Kırmızıyı da beğenmedim ki.
İstemiyorsan takmayabilirsin.
Takma ya, boş ver.
Tamam. Çıkaralım.
Ama karakter olarak da çok genç bir arkadaşım.
Bunu geçiyorum. Çanta isteğe bağlı. Bu da isteğe bağlı.
Dile getiriyorum.
Bu son, merak etme.
Bilebilirsin bak ne güzel.
Yerinde dur şarkısı herkes arasında espri
Yeşil ekose değil mi bu?
Hı hı.
Aynı şekilde bir de şöyle bir şey var. Vay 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 Demet ablam hoş geldin diye. O da artık insanların ağzında yapıştı. Esprisi mi? Polisler bile beni durduruyor.
Bu mudur?
He, bu olsun.
Diyor musun küpeyle bu çanta takım.
Oo, bulmuşum iyi. Evet.
<laughs> Finish.
Oldu hadi. Hı hı.
Güzel oldu.
Beğendin mi?
Beğendim.
<laughs>
Bak anne, sen şu eldivenleri falan çok denemedin ama bak mesela bu ortalama gibi. Bir de şey, beğenirsen bu var. Sonra beğenirsen benim en sevdiğim bu. Ama sen bu minnoş şeyleri seçtin.
Ya yılbaşı diye ben şey yaptım.
<laughs>
Güzelliğinden değil, saçma oluyor aslında da bakarsan. Ama yok, iyi taktın da güzeldi ya.
Şu.
Evet.
Bu.
Evet.
Bence bu da güzel. Bence.
Hay bu olsun hadi. Havalı oldu, üstüyle şey oldu.
Tamam, olsun.
Hoş oldu.
Evet, bitti. Öyle mi?
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Ay, çay içeyim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Annemin yaptığı karakter bu şekilde oldu. Sizce 10 üzerinden kaç puan? Bence güzel oldu bu arada. Yorumlara yazmayı unutmayın düşüncelerinizi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.